Herkese merhaba. Spor Toto'da yirminci hafta maç programı ile sizlerle birlikteyim. Hafta arası bildiğiniz gibi maçlar olduğundan dolayı ben videomu geç çekmek istedim. Çünkü daha sağlıklı olur diye düşündüm. O yüzden videomu biraz geç girdim. Maçlara başlamadan önce şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Yorumlarınızla videoma katkıda bulunursanız sevinirim. Hani bizim de belki hatalarımız olabilir. Eleştiri, eleştiriniz olursa olumlu ya da olumsuz sevinirim. Sonuçta değerlendirmeye alacağım eleştiriler olacak hepsi. Ben tahminlerime geçmek istiyorum. Beşiktaş Göztepe maçına geçmek istiyorum. Beşiktaş dolu dizgin gidiyor. Göztepe karşısında da maçın net favorisi. Göztepe İlhan Palut gittikten sonra üst üste galibiyetler almaya başladılar. Ben bu mücadelede Beşiktaş'ın evinde çok daha coşkulu, istekli, arzulu oynadığından dolayı her ne kadar Göztepe çıkışa geçmiş olsa da bence bu maçı Beşiktaş kazanacak. Ben Beşiktaş kazanır diyorum bu maçta. Bir diğer maça geçmek istiyorum. Fenerbahçe Kayserispor maçı. Fenerbahçe Mesut Özil transferini gerçekleştirdi. Önemli bir hava katacağını düşünüyorum Fenerbahçe'ye. Eğer herhangi bir sakatlık yaşamazsa çok da başarılı olacak. Neyse, onu zamanla göreceğiz. Fenerbahçe Kayserispor karşısında maçın favorisi. Kayserispor'da son Başakşehir galibiyetiyle çok iyi bir moral yakaladı, depoladı. Ben bu mücadelede Fenerbahçe her ne kadar oyunsal olarak istediği oyunu oynamasa da Fenerbahçe'nin sahada galibiyetle ayrılacağını düşünüyorum. Bence Fenerbahçe bu maçı kazanacak. Malatyaspor Galatasaray maçı. Malatyaspor hafta arası üç puanla kapatan takımlardan biri. Ben Malatyaspor'u beğeniyorum açıkçası. Hamza Hamzaoğlu bu sene sistemini oturttu. Geçen hafta, haftaki maçta şunu demiştim. Malatyaspor'un artık kazanması lazım, çıkışa geçmesi lazım demiştim. Nitekim önce Rize'yi yendiler. Ardından da Hatayspor deplasmanda yenmesini bildiler. Galatasaray'da Beşiktaş mağlubiyetinden sonra Denizlispor'u sürklase etti evinde. Mücadelenin favorisi Galatasaray. Galatasaray'da Muslera sahalara döndü. Denizlispor karşısında da sahadaydı. Kaledeki yerini aldı. Ben her ne kadar Galatasaray'ı önde görsem de Malatyaspor'un da tehlikeli bir takım olduğunu düşünüyorum. Bütçeniz uygunsa sıfır ve iki olarak almanızı öneriyorum. Galatasaray'ın direkt kazanacağından biraz şüpheliyim. Çünkü Malatyaspor'un bir sıfır kopartma ihtimali var. Tek tercih oynayanlar Galatasaray alsınlar. Bütçesi geniş olanlar sıfır ve iki olarak almanızı öneriyorum arkadaşlar. Gençler Birliği Trabzonspor. Gençler Birliği'nde işler hiç yolunda gitmiyor. Göztepe'yi de kaybettiler en son. Her maçı farklı kaybetmeye başladı Gençler Birliği. Trabzonspor'da Konyaspor'u geçmesini bildi. Abdülkadir Ömür uzun bir sakatlık periyoduna girdi. Gerçekten çok şanssız bir sakatlık yaşadı Trabzonspor'da. Ben Abdülkadir Ömür oynasaydı Trabzonspor bu maçı net kazanır derdim. Trabzonspor'u yine favori görüyorum bu maçta.
Sonuçta önemli bir hücum silahı eksik olmuş, eksilmiş durumda Trabzonspor'da. Tek tercih oynayanlara Trabzonspor'un galibiyetini öneriyorum. Trabzonspor'un zorlansa da kazanacağını düşünüyorum. Ama benim bütçem geniş. Ben geniş bütçeyle oynuyorum diyenler sıfırı da ihtimaller dahilinde değerlendirsinler. İlk tercihim Trabzonspor. Başakşehir Rizespor. Başakşehir gerçekten bu sene beni çok şaşırtan sonuçları oldu açıkçası. Güvendiğim haftalarda çok yanıldığım oldu Başakşehir'den. Rizespor Sumudica ile anlaştılar. Ben Rizespor'un bu maçta çok direnç göstereceğini düşünüyorum. Kolay kolay teslim olacağını zannetmiyorum. Açıkçası Sumudica iyi bir taktisyen. Yani Başakşehir karşısında puan alsa şaşırmam. Ben bu mücadeleyi çifte şansla öneriyorum. bir ve sıfır olarak. Önce Başakşehir galibiyeti, ardından sıfır olarak öneriyorum. Rizespor bence o kadar basit takım değil. Yani bu maçta Başakşehir banko diyemiyorum. Yani bir beraberlik ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. bir ve sıfır olarak sizlere öneriyorum. Tek tercih oynayanlar Başakşehir'i alsınlar. Konyaspor, Antalyaspor. Konyaspor üst üste mağlubiyetler almaya başladı. Son olarak Trabzonspor'a da kaybetti Konyaspor. Antalyaspor'da Ersun Yanal geldikten sonra oldukça defansif bir anlayışa büründü. Bu mücadeleye baktığım zaman tabii şunu da söyleyeyim, Antalyaspor'da da yönetim istifa etti. Yönetim şu anda yok. Yönetim krizi var takımda. Bu mücadeleye baktığım zaman ilk etapta bana sıfır çağırıyor beni. Yani beraberlik ihtimalinin çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Maçın her ne kadar Konyaspor son haftalarda mağlubiyetler alsa da Konyaspor'u bir tık önde görüyorum. Ben bu mücadelede sıfır ve bir seçeneğinin değerlendirilmesi taraftarıyım. Konyaspor her ne kadar maçlarını kaybetse de bana göre Antalyaspor'a göre çok daha iyi oynayan bir takım. Antalyaspor çok aşırı defans oynayan bir takım. Yani ben Antalyaspor'un oynadığı futbolu hiç benimseyemiyorum açıkçası. Defansının iyi olmasından dolayı Antalyaspor iyi defans yapmasından dolayı puanları almayı biliyor. Dediğim gibi tercihim sıfır ve bir. Denizlispor Karagümrük maçı. Denizlispor Galatasaray deplasmanına dağıldı. Sizlerin de bildiği gibi izleyenler bilirler. Hiç pek bir varlık gösteremedi. Karagümrükspor da Beşiktaş karşısında dağıldı bugün oynanan maçta. Ben bu mücadelede açıkçası ilk etapta Karagümrükspor'u önde görüyordum ama Denizlispor için artık zaman daralıyor. Mutlaka puanlar alması lazım. Bir reaksiyon göstereceğini, direnç göstereceğini düşünüyorum. Bana ilk etapta bu maç sıfırlık bir maçmış gibi geliyor. Beraberlik ihtimalini yüksek görüyorum ama maç bir tarafa kayarsa Karagümrükspor olacağını düşünüyorum. Karagümrükspor Denizlispor'a göre kadro olarak çok daha üstün. Dar kuponlarda tek seçenek oynayanlar Karagümrükspor'u alsınlar. Geniş seçenekte oynayanlar sıfırı da bence kesinlikle değerlendirmeleri lazım. Benim tercihim bu mücadele ilk tercihim iki. Geniş kupon oynamak isteyenlere sıfır iki olarak öneriyorum. Gaziantepspor, Hatayspor.
Gaziantepspor her ne kadar iyi sonuçlar alıyor olsa da ben Gaziantepspor'un düşüşte olduğunu düşünen bir insanım. Maçlarını izliyorum. Genelde pek kaçırmıyorum maçlarını. İç sahada çok iyiler Gaziantepspor, çok iyi ama bir düşüş olduğunu düşünüyorum Gaziantepspor'da. Kayserispor'u iç sahada son yendikleri maçta Kayserispor'un yapmış olduğu hatadan kaynaklanan, kaynaklanan bir şekilde bir penaltıdan öne geçtiler. Akka isimli oyuncu çok amatörce bence penaltı yaptırdı. Yoksa Kayserispor Antep deplasmanında puan alacaktı. Hatayspor'da hafta arası Malatyaspor'u kaybetti. Birçok kişi Hatayspor'un Malatya'yı kazanacağını düşünüyordu. Açıkçası biraz sürpriz oldu birçok kişi için. Ben bu mücadelede sıfır ihtimalini yüksek görüyorum ama Malatya, Hatayspor'un Malatyaspor'u kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Hatayspor'u ben beğeniyorum. Açıkçası sıfır ikiden yanayım. Bu mücadelede oynamak isteyenleri sıfır iki olarak öneriyorum. Kasımpaşa Sivasspor maçına geçmek istiyorum. Kasımpaşa çok istikrarsız, dengesiz sonuçlar alan bir takım. Yani bir maçıyla bir maçı birbirini tutmuyor. Ben açıkçası Kasımpaşa'yı tahminde zorlandığım takımlardan biri. Bazen çok yanıltabiliyorlar beni. Sivasspor'da ligin sıkı takımlarından biri. Ben bu mücadelede Sivasspor'u önde görüyorum. Sivasspor'un bu maçı kazanabileceğini düşünüyorum. Benim tercihim bu maçta iki. Alanyaspor Ankaragücü. Alanyaspor bugün Erzurum deplasmanında puan kaybetti. bir bir berabere kaldılar. Ankaragücü de artık yine mağlubiyetler serisine başlamaya başladı açıkçası. Ben bu mücadelede Alanyaspor'un önde olduğunu düşünüyorum. Ben Alanyaspor'un bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Ankaragücü'nün puan alabileceğine ihtimal vermiyorum. Benim tercihim bir. Mönchengladbach Dortmund. Bu mücadelede birçok insan ikiden yana olduğunu düşünüyorum. Dortmund'un yeneceğini düşünüyorum ama bence çoğu zaman takımların ismine çok aldanılıyor bu Spor Toto'da. Yani takımın adına bakıyorlar, direkt kazanır gibi düşünüyorlar ama bence yanıltıcı. Mönchengladbach benim beğendiğim bir takım. Evinde de çok iyi performansı olan bir takım. Ben açıkçası bu mücadeleyi Spor Toto'da bir ve sıfır olarak geçtim. Mönchengladbach'ın ben Dortmund'a maç kaybedeceğini düşünmüyorum. Benim tercihim bir ve sıfır. Elche Barcelona. Barcelona artık işleri yoluna sokmak zorunda. Elche çok zayıf bir ekip. Sonlar, ligin sonlarında yer alan bir ekip. Ben Barcelona'nın her ne kadar Messi olmasa da bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Kazanması lazım Barcelona'nın. Ben bu mücadelede iki diyorum tercihimi. Atletico Madrid Valencia. Açıkçası Atletico Madrid şampiyon olacak gibi geliyor bana İspanya'da. Ben şampiyon olacaklarını düşünüyorum. Çok bir hata yapmazlarsa, ayaklarını sıkmazlarsa şampiyon olurlar gibi geliyor bana ama Valencia maçında ben nedense direkt bir diyemiyorum. Atletico Madrid genelde maçları kısır geçiyor. Oyunu çok domine eden bir takım. Aşırı derecede farka koşan bir takım değil izlediğim kadarıyla. Haftalar önce bu Spor Toto'da bir maç vardı. Barcelona Valencia maçı vardı. Birçok kişi o zaman Barcelona demişti. Ben de o zaman Barcelona demiştim ama Valencia bizi yanıltmıştı. O gün puan almasını bildiler. Ben bu mücadelede beraberlik ihtimali bana nedense çok yakın geliyor. Sanki Valencia puan alacakmış gibi geliyor bana. Atletico Madrid'i favori görüyorum ama kesinlikle çifteyle geçilmesi gereken bir maç olarak düşünüyorum. Ben bu mücadelede bir ve sıfır diyorum. Tek tercih oynayanlar bir alsınlar. Bütçesi geniş olanlar bence sıfırı alsınlar. sıfır ihtimali bana var gibi geliyor bu maçta. Bir diğer maça geçmek istiyorum. Milan Atalanta maçı. Milan da bu sene gerçekten çok iyi giden bir ekip. Açıkçası Atalanta maçında da favoriler ama ben çok net favori olduklarını düşünmüyorum. Atalanta benim İtalya'da çok beğendiğim bir ekip. Bu mücadelede düşük bütçeli oynayanlar bir alsınlar ama orta ölçekli bütçeli oynayanlara ben bir ve sıfır öneriyorum. Çünkü ben Atalanta'nın Milan'dan puan alabileceğini düşünüyorum. Hatta çok geniş bütçelerde bütçeli oynayan arkadaşlar bu maçı kapatmasını da öneriyorum. Çünkü kapatılarak bir sürpriz aranabilir bu maçta. Benim tercihim bu maçta her ne kadar Milan önde olsa da bir ve sıfır. Bütçesi çok geniş olanlara kapatmasını öneriyorum. Juventus Bologna. Juventus da bu sene geçen senelerdeki gibi değil. Juventus açıkçası çok puan kayıpları yaşıyor. Ama ben bu mücadelede Juventus'un yanındayım. Juventus'un kazanmasını bekliyorum. Juventus'u ben Spor Toto'da bir olarak aldım. Sizlere de bir olarak öneriyorum. Arkadaşlar benim tahminlerim bu şekilde. Videolarımı beğenirseniz, kanalıma da abone olursanız, bildirim zilini de açarsanız sevinirim. Dediğim gibi hafta arası maçlar olduğundan dolayı ben videoyu geç çekmek istedim. Daha sağlıklı olur düşüncesindeydim. Maçlar oynan bitmeden oyn, oynanmamış gibi hareket etmek bence doğru bir şey değil. Kanalıma da abone olursanız tekrardan sevinirim. Değerli yorumlarınızda katkıda, katkıda bulunursanız, hatalarımız varsa olumlu ya da olumsuz yorumlarınızı beklerim. Benim anlatacaklarım, yorumlarım bu şekilde. Ben hepinize bol şanslar diliyorum. Şans yanınızda olsun. İnşallah herkes üç beş bir şeyler kazanır diyelim. Mutlu günler, mutlu yarınlar.